Insecticides are pest control products that kill, harm, or repel insects.
Böcek ilaçları böcek öldürücü, zarar verici veya uzaklaştırıcı kontrol ürünleridir. Pek çok formatta sunulurlar.
They come in many formats, including sprays, baits, gels, foggers, coils, liquid electric, and paper products.
Örneğin spreyler, tuzaklar, jeller, sis yaratıcılar, spiraller, sıvı elektrikli ve kağıt ürünler.
They are effective on different bug species, from cockroaches, bed bugs, and flies to ticks and mosquitoes.
Formatlar ülkelere göre değişiklik gösterir. Bunlar hamam böceklerinden tahta kurularına, sineklerden kene ve sivrisineklere dek pek çok türde etkilidir.
The type of product you will use inside your home will depend on your lifestyle and living environment.
Evinizin içinde kullanacağınız ürün türü, hayat tarzınız ve yaşadığınız ortama bağlıdır.
If you want to kill mosquitoes you see on contact, you may turn to an aerosol product.
Gördüğünüz sivrisinekleri temas halinde öldürmek isterseniz uçan böcekler için bir aerosol ürünü tercih edebilirsiniz.
Keep in mind that many aerosol insecticides could kill mosquitoes with physical action.
Sıvı elektrikli ürünler, ısıtıldığında buhara dönüşen aktif bir bileşene sahip bir sıvı karışımı içeren prizli cihazlardır.
Liquid electric products are plug-in devices that contain a liquid mix with an active ingredient which, when heated, gets converted into vapors.
Dünyanın bazı yerlerinde ise yakıldığında odadaki sivrisinekleri dakikalar içinde öldürebilen, hızlı etkili ve kullanımı kolay kağıt ürünler bulabilirsiniz.
In some parts of the world, you may find fast-acting and easy-to-use paper products that, once lit, can kill mosquitoes in a room in a matter of minutes.
Evinizin dışında görebileceğiniz sivrisinek sorunları içinse seçebileceğiniz pek çok ürün mevcuttur.
There are a number of products to choose from to address mosquito issues outside the home.
Bahçe spreyleriyle belirli bir dış alana uygulama yapmak sivrisinek ve diğer haşereleri uzak tutabilir.
Pre-treating a specific outdoor area with yard sprays can keep mosquitoes and other pests away for several hours.
Daha geniş alanları sivrisineklerden korumak için sıvı konsantre ürünler bahçe hortumlarına tutturularak etrafa sıkılabilir.
Liquid concentrate products can be attached to garden hoses and sprayed to protect larger areas from mosquitoes for up to several weeks.
Bazı ürünler evin dışındaki şu alanlara uygulanabilir.
Barrier products applied around the perimeter of a building create a line where mosquitoes cannot pass for any time.
Pencereler, kapılar, temeller ve sivrisinekleri öldürebileceğiniz diğer saklanma yerleri.
No matter what type of a mosquito problem you're addressing or which product you're using, it's very important to always read the product label and follow use instructions.
Ne tür bir sivrisinek problemiyle karşı karşıya veya ne tip bir ürün kullanıyor olursanız olun, daima ürün etiketini okumak ve kullanım talimatlarına uymak çok önemlidir.